Herkese yeniden merhabalar sevgili ikizler burçları. Günaydın, tünaydın. İyi akşamlar artık beni günün hangi saati izliyorsanız hepinize yeniden merhabalar diliyorum efendim. Bugün sizler için Ocak ayına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştireceğiz. Hepinize şimdiden şifalar olsun. Şimdi yeni yıl ilk ay heyecanlı. Bu arada izlemediyseniz şuradan 2022 bakımınızı izlemeyi unutmayın. Orası biraz daha size ayları genel anlamda gösteren bir bakım oldu. Ejderha gibi bir 5 rakamı. S değil bu arada. Ejderha gibi bir 5 rakamı. Altlı üstlü. Altlı üstlü geliyorlar. Şimdi şöyle hemen bir göstereyim. Çünkü çok kıymetli bir bakım. Şurada da çünkü bir tavus kuşumuz. Bu hayvanat bahçesi gibi, bu ne? Burada bir tane yılan değil bu arada. Bu bir tırtıl. Bu bir tırtıl, bir solucan. Ve şuraya baktığımda da kuyruğu şöyle uzamış. Kalbe dönüşecek olan bir kedi ve kedinin koca kuyruğu görünüyor. Ay harika. Şimdi hemen başlayalım. Tane tane anlatalım, tane tane gidelim, kafalar karışmasın. Siz size uyanları alabilirsiniz efendim. Hemen başlıyorum. Şu an için söylüyorum. Yani Ocak ayına hemen girmeden öncesi için söylüyorum. Büyük bir boşlukta ne yapacağım belli değil. Her şeyi elime atıyorum ama her şeyden de bir o kadar elimi çekiyorum. Ne yaptığım, kimi istediğim, ne olmak istediğim hani belli ama bir o kadar da belli değil gibi böyle bir yarı boşlukta maddi manevi aşk konularında gerçekten onu istiyor muyum yoksa gerçekten istemeyip nefret mi ediyorum? Hani belli değil dediğiniz bir anınız olabilir ve o anla beraber aslına bakarsanız demek ki Ocak ayına giriyorsunuz. Çünkü yapılan bir şey yok. Hani yapılan kötü bir şey yok ama yapılan çok çok temiz diyeceğim bir şey de yok. Hani elle tutulur, gözle görülür bir şey de yok. Ama içiniz de temiz. Bakın ruhunuz, kalbiniz temiz ama burada da tam böyle bilinçaltı, arada kaldığınız hareketler ve düşüncelerinizin uyuşmayla uyuşamama arası gidip geldiği yerde o arka planda bir sürü böyle işler çalışıyor aklınızda. Kafada çok şey yapılıyor ama icraatte bir şey yok ama kalp temiz. İşte bu da sizi birazcık zorluyor. Hareketler, davranışlar, söylemek istediklerinizi söyleyemediğiniz konularda birazcık zorlayabilir. Hani ayın birkaç günü böyle geçebilir. Hani ben Ocak ayına böyle girdim, çok düşünceli girdim. Benim için çok zor, çok düşünceli bir ay olarak mı geçecek? Hayır, aslında öyle değil. Bazı burçlarda çıkan yollar çok çok kapalı çıkıyor. Ama sizin kesinlikle öyle değil. Bakın yolunuz açık, yolunuz açık, yolunuz açık. Şu kişi yol değil, pardon. 1, 2, 3 tane yolunuz var. Şimdi 3 tane yol genellikle para ve eğitim, para, eğitim, kariyer, hobi gibi biraz daha ortaya ürün çıkarabilme. Ben bunu yaptım.
diyebilme. Hani aşk pek değil de daha çok bu konulardan biraz daha bahsediyor. Hani evdir, tadilattır ve benzeri durumlarınız, girişimleriniz, bunlar söz konusu. Hani girmek istiyorum, acaba girebilirim mi? Evet, girebilirsin. Zaten hayat seni ya da arkadaşlarının, ailen seni işte niye yapmıyorsun, niye etmiyorsun, sen çok güzel işte bu işin altından kalkarsın deyip ki hani nasıl kalkarım işin altından, bak burada kıvrıla kıvrıla yukarıya doğru sen bireysel olarak kendin çıkıyorsun ve girmek istediğin yol her neyse herhangi bir böyle torpili olmadan topraktan sıfırdan geliyorsun. O yüzden de kimseye eyvallahın yok. Burada dediğim gibi eğitim konusunda bir tane kağıt var. Demek ki sınavlar, sözleşmeler, iş başvuruları, imzalar bayağı bir gündeminizde ve özellikle ayın 12'li zamanlarında, ya daha doğrusu 12, 13, 14 ve 15'li vakitlerinde sizler için oldukça kıymetli ve oldukça temiz geçiyor. Onu da söylemiş olayım. Şimdi kahvenizde çok fazla 5 rakamı görünüyor. Yani bir sürü durumdan aslında bahsediyor. Şöyle ki yarım kalan işler varsa öncelikle onların bir tamamlanması durumu söz konusu. Yarım kalan aşklar ya da sürüncemede kalan durumlar varsa artık hayırlısı ne şekildeyse sizin için o şekilde sonuçlanacağını söyleyebilirim. Bu birincisi. İkincisi kısıtlanma durumlarından bahsediyor. Aileniz, eşiniz, partneriniz, çocuklarınızın çok çok küçük olması ve kimseye hani bırakamama durumunuzun olması gibi olaylardan dolayı hiçbir yere gidemiyor ve çok çok kısıtlanmış durumda olabilirsiniz. Bunlarla alakalı birileri sizlerin gene yanınızda olma ihtimalleri var. Para konusunda çok sıkıntı yaşıyorsanız ve bir şeylere elinizi uzatma konusunda da yine kısıtlama, sıkıntı çekiyorsanız dediğim gibi gene birilerinin yardımı sizlerin gündeminde. Şimdi şuraya geliyorum. Şu kısım çok çok kıymetli bizler için çünkü birbirinin resmen simetrisi şeklinde görünüyor. Böyle olduğu zaman iki olay söz konusudur. Hani çok fazla görmeyiz bu arada, bu özel bir olaydır. Hem başınıza böyle gerçekten güzel, hayırlı bir olayın başınıza gelmesinden bahsediyor. Ama bu konuda başınıza gelecek güzel olay tamamen size bağlı. Akıl ve kalbin tamamen birbirinden ayrı olduğu durumlar. Yani akıl ve ruh, beyin ve kalp tamamen apayrı durumlar. Hani dostluk başka, alışveriş başka durumu var. Bu size, bakın ben size örnek vermeyeceğim ama iki tane konu söyleyeyim. Ne kadar uçarı, ne kadar büyük, geniş bir konudan bahsettiğini söyleyeyim. Haksız dahi olsa birisinin şahitliğini yapmaktan tutun da, bakın yakın arkadaşım, onun için yalan mı söyleyeceksin yani? Hani yalan şahitlik mi yapacaksın? İşte böyle bir olaydan tutun da sana yıllarca işkence etmiş, hakkını vermemiş bir patron, bir sevgili, asla yanında olmamış bir aile, bunların arasındaki ayrımı Yapabilecek misin? Hani ruh ve mantık, kalp ve beyin. Hani burada birbirinden biraz daha ayırman gerekiyor. Kalbini mi seçeceksin? Yoksa aklını ve mantığını mı kullanacaksın? Burada sevgili ikizler burçları tamamen ayrılıyor efendim. Tamam mı? Lütfen burada dikkat. İkinci bir olaya geldiğimde tamamen cesaret ve tamamen zeka. Yani bunu söyleyeyim. Şimdi şöyle kendinizle, deneyimlerinizle, ne bileyim paranızla, mesleğinizle, yaptıklarınızla, ortaya koyduklarınızla ya da giyim kuşamınızla insanları büyüleyebilirsiniz. Kimsenin cesaret edemediği bir şeyleri yapabilirsiniz. Ve insanlar diyor ki wow, nasıl yaptın, nasıl ettin, işte hani ayarlayamazdı, ayarladım yani diyebileceğiniz olaylar söz konusudur. Ve şimdi şuraya geliyorum. Hani 5 için söyleyeceklerim bu kadardı. Şimdi şuraya geldiğimde, oy çok sert vurdum, pardon. Şimdi şurada bakın Matrix gibi sanki böyle birazcık geriye doğru eğilip yatmışsınız. Üzerinizden bir kişi geçiyor. Şimdi üzerinizden geçen kişi aslında aklınızdan geçen kişi. Yani bir aklımdaki kişi olayı söz konusu. Aklımdaki kişi dediğim anda aklınızda partner, eski partner, sevgili, eş, çoluk, çocuk. Hani aklınızda kimi çok düşünüyorsunuz? İşte kardeşinizi mi çok düşünüyorsunuz? O zaman aklınızdaki kişi sizin kardeşiniz. O şekilde düşünebilirsiniz. O aklınızdan geçirdiğiniz kişi başka şehirde yaşıyorsa Ocak ayında evinize gelebilir, yanınıza gelebilir. Eski partneri düşünüyorsanız gene size gelme ihtimalleri bir o kadar da yüksektir efendim. O yüzden aklınızdan geçirdiklerinize dikkat edin çünkü gerçek olabilir. Hadi bakalım. Bu arada 5 rakamı ile ilgili niye o kadar konuştun derseniz, hani gene de tüm anlamlarını söylemedim bu arada. Daha çok fazla anlamı var. Ama ben yeri ve konumuna göre açıkçası ve çok fazla gördüğünüz yani birbirine simetrisi halinde çıkmış. O yüzden farklı konular ve aynı zamanda birbirini bağlayan konular. İkizler burcusunuz, çok hareketlisiniz. Aynı anda hem ağlayıp hem de alttan alttan ağlarken espri yapıp gülebiliyorsunuz. Hani bazılarımız kendini bile çözemezken bu bakımlar tabii biraz daha zorlayıcı ve karışık olabiliyor. Şurada bir sandalyenin üstüne oturmuşsunuz, kollarınızı açmışsınız, sağdan sola doğru bir dönüş. Yani sağa sola, soldan sağa doğru bir dönüş gerçekleştiriyorsunuz ve kendi kalbinizin, kendi hanenizin, kendi yaşantınız diyelim. Onun tam ortasında bu olayı bakın şurada gerçekleştiriyorsunuz. Demek ki peşin satanlar gibi rahat, keyfi yerinde, yani keyifli olduğunuz bir olay söz konusu. Şimdi etrafına bakınca sadece önünüzde ben şöyle aşağıya doğru eğilmiş bir tavuk diyorum pardon, horoz, çünkü horozların bu kuyrukları değil mi oluyor böyle.
O yüzden bir horoz var. Horoz önünüzde efendim, şöyle göstereyim. Bakın eğilmiş bir yem peşinde ve ayağının altında da bir tane yumurta var. Demek ki sizler, şimdi horozu biliyorsunuz çok zor bir hayvandır. Eğer kümese girdiyseniz mutlaka sizi kekelemiştir, kekmiştir. İşte şimdi demek ki sizler hani aslanın ağzındaki o lokmayı çıkarıp almışsınız. Timsahın ağzından o lokmayı çıkarıp almışsınız. Demek ki sizler bir horozdan yumurtayı almışsınız. Hani horozun yanından tavuğu kaçırmışsınız yani. Bu çok büyük bir şey. Çok zor, çok büyük. Bakın az önce ne dedim? Cesaret isteyen, zeka isteyen, yapınca wow denecek işler, değil mi? Gerçekten cesaret gerektiren şeylerdir bunlar. Ve asla taklit edilemez. Bakımlarda da her zaman ne söylüyorum? Hayatta taklit edilemeyen tek şey cesarettir. Hani herkesin yapabileceği şeyler değil. Yüzünüz, saçınız, başınız, ojeleriniz, her şeyiniz taklit edilebilir ama cesaret taklit edilemez. Ve sizler bu yüzden bir yerin, bir koltuğun, bir mevkinin ya da belirli bir miktarın yeni sahibi olma ihtimaliniz var. Ama dediğim gibi önceki olaylarda kullandığınız zekamı mı kullanayım yoksa kalbime göre mi cevap vereyim? Durumlarınız burada oldukça kıymetli. Onu da söyleyeyim. Özellikle ayın altılı zamanları sizler için bu keyiflenmenin başlangıcı olarak görünüyor. Bakın keyiflenmenin başlangıcı dedik. Şimdi akma konusunda sıkıntı yaşadığına göre demek ki ayın biraz daha 26'sına doğru sizlerin gündemlerinde olma ihtimali mevcuttur. Yanınıza bir dostunuzu almışsınız. Hemen arka tarafta da büyük bir birikiminiz var. Bakın bu bir eğitim olabilir, bir para birikiminiz olabilir. Hisseli bile olsa gene bir birikim durumu, bildiğiniz bir şeyler olabilir. Bu dediğim gibi bir kişiyle ilgili bir öğreti de olabilir, fikirleriniz olabilir. Ve bakarsanız etraftaki insanlar altınıza toparlanmış, irili ufaklı insanlar toparlanmış. Şuradaki kuşun geçmesine hani pek de fazla izin vermeden size doğru bakıyorlar. Bakın zaten aklınızda ikinizin fikirler var. Hatta birisi daha böyle eğik çıkmış. Yani daha böyle hani birisine bir şey söyleyeceğiniz zaman fısır fısır konuşacağınız zaman hafiften eğilirsiniz ya. O şekilde olduğunu söyleyebilirim. Zaten bazı olaylar sizin hayatınıza, aklınıza, gündeminize Ocak ayında zaten geliyor. Ama bazı haberler, bazı kuşlar var ki birileri tarafından gelmesi engellenebilir. Bu işte sana şu kadar para ilettim, aldım mı? Hayır, almadım. Ben işte şu kişiyle göndermiştim. Yok, hayır, almadım. İşte sana mesaj atmasını söyleyeyim. Yok, hayır. İşte hocam haberim yoktu. Arkadaşlarım söylemedi mi? Hayır, söylemediler gibi. Birileri arada haber, birileri arada para kaçırabilir. Buna da lütfen dikkat etmenizi ben rica ediyorum. Hani onun dışında söyleyeceğim ekstradan çok çok böyle ekstradan bir olay yok efendim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, şurada çok büyük bir özgüven patlaması var. Zaten bahsetmiştim. O yüzden <laughs> tekrar girmeyeyim o konuya. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.